Petrol Ofisi'nden yakıt emniyet sistemi YES'le %100 garantili LPG Pogaz Bay J'yi sunar.
Bayağı iyi olmuş ya. Boşanmak iyi yarıyor bazı insanlara, biliyor musunuz? Gerçekten. Mustafa Sandal, Zeynep Bastık, Mod şarkının adı. İyi akşamlar millet. Adım Bay J. Çarşamba akşamı şovum için hazırsanız ben zaten buranın maaşlı elemanıyım. Hazır olmasam ne olacağım ki? İşsiz mi? Ha? İş yerindeki işini yapmaya hazır olmayan kişi müstakbel işsiz adayı değil mi? Ama bazısı da gerçekten iş yapıyormuş gibi görünmeyi çok iyi biliyor. Evet. Yani der misin sunucu arkadaşlarım bütün gün boş boş oturuyor? Yok demezsin ama işte. Evet. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bu programı sunmak çok kolay benim için. Biliyorum dışarıdan bakınca kolay gibi görünmüyor. Çünkü bu sözel ve edebi yeteneğin olsa bile bir insanda bu şekilde kullanılması için ekstra bir güç gerektiği düşünülebilir. Bu güç hayatımdaki manyaklar, şerefsizler ve kan emiciler. Dolandırıcılar, sahtekarlar, mutluluk düşmanları, huzursuzlar, rahatsızlar sayesinde rahatça bu başarıyı yakalıyorum arkadaşlar. Evet, beni anladığınızı biliyorum. Sorun çözücü, mutluluk ve huzur dağıtan bir insan olmak için çabaladım her zaman. Etrafımda rasyonel düşüncelerden uzaklaşmış, ne yaptığını bilmeyen insanlara kılavuz olmaya çalıştım. 19 yaşındayken ablam hamile kaldı. Şey dedi, hamile kaldım, evlenmem lazım. Hayır dedim, bu çok saçma bir düşünce. Yani eyvah başıma kötü bir şey geldi. Hadi bir tane daha kötü şey gelsin. Çok mantıksız. Ya bu bir mantıklı düşünce. Ben evde halıya kahve döktüğüm zaman eyvah halıya kahve döküldü, hemen evi yakmam lazım mı diyorum. Hadi Bobby, üstüne kakanı yap kahvenin, çabuk. Yani bak iyi şeyler yapmak isteseniz bile yapamayabiliyorsunuz. Karşınızda bunu kabul edip alabilecek birilerinin olması lazım. Yani ben bu kızı evime götürmek istiyorum. Gelmezse yapabileceğim bir şey yok ki, anlatabiliyor muyum? Her şey onun iyiliği için ama nankörlük bir gelenek haline gelmiş maalesef. Evet. Bu arada arkadaşlar bunu daha önce de yaptım. Yine açıklamak istiyorum. Arkadaşlar evimi hediye ediyorum. Evimi hediye ediyorum. Evet. Bundan yaklaşık 13 sene önce taksitle aldığım evin tamamını ödedim. İçine lüks mutfak, banyo yaptırdım. 5 oda bir salon çatı dubleksi hediye ediyorum. Bunu bir şakaya falan bağlayacağımı düşünüyorsun. Hayır, ev orada duruyor. Ev benim aslında çünkü parasını ödedim. Ama müteahhitle arsa sahibi anlaşamadılar. Müteahhit davayı kaybetti. Bana ne tapu ne fatura ve sonsuza kadar bir şey vermeyeceklermiş. Ama ev orada, isteyen gidip oturabilir. Hakkımı helal ediyorum. Hukuk beni korumaya yetmedi. Bir adam göstere göstere paramı çaldı. Gerçekten. O sıra böyle 18 senedir sunucuydum. 18 senelik radyocu maaşıyla aldığım dairem gitti. 50 yaşındayım. Ne tekrar para biriktirme motivasyonum var ne de yeni bir ev alma motivasyonum var. Süper loto çekildi. Devrediyor arada işte. Önümüzdeki hafta son 200 liramla muhtemelen son bir defa deneyeceğim. Noktayı koyacağız. Ondan sonra da Ya çıkarsa ya çıkmazsa senaryolarım var. Arkadaşlar duymak ister misiniz? <laughs> Tamam. Şimdi piyangoyu kazanırsam önce büyük bir ekip oluşturarak başıma gelenlere neden olanların yaşadığı çevreye asbest yayacağım. Evet. İşin yavaş olmasını istiyorum onun için. Hayatım boyunca agresif, yıkıcı, zarar verici bir insan olmadım. Hani derler ya karıncayı bile incitmeyen, aklımın ucundan geçmez karıncayı incitmek. Ama işte ne yapacaksınız? O kadar asbesti nereden bulacaksın Bay J sorusuna cevabım 10 milyon liram var. Siz onu bana bırakın. Zenginleştirilmiş uranyum bulurum o parayla ben. <laughs> Düşünsene Antalya'dan İstanbul'un üstünde bir mantar şeklinde duman görüyorlar. Ya bu ne ya diyorlar. Biri diyor ki sormayın. Bay J'nin dairesini vermemişler. Piyango çıkmış bir de üstüne. Ya niye yeni ev almamış ki madem o kadar parası var? Olmaz demiş, hayatım boyunca gördüğüm haksızlıkların acısını bir seferde çıkaracağım demiş. Kendisi de ölmüş mü patlamada? Kimse bilmiyor. En son Burgazada'yı satın alırken görülmüş. Evet. <laughs> Alternatif senaryo var ama. Piyango bana çıkmazsa, ki sağduyulu olan her dinleyicimin gerçekleşmesi muhtemel ihtimal olarak bunun yanında durduğunu tahmin ediyorum. O zaman 3 eş daha alıp 15 çocuk yapacağım. Çünkü babamın bana öğrettiği yüzlerce deyim ve atasözünden en çok sevdiğim şudur. Batan gemi yan gider. Evet. Selam. İstediğiniz adam burada mı acaba bilmiyorum. İnşallah öyledir. Merhaba dinleyici, iyi misiniz? Ben iyiyim. Ya ben bakmayın, gözüm kaşım ayrı oynuyor. Hayatımda kadınlar, çocuk, iş güç falan normal değil mi? Kimin kaşı gözü? Kimin kaşı gözü düz duruyor ki bu zamanda? Ha? Oynuyor. Nereye baktığım belli değil. Adım Bay J, burası Türkçe Pop'un kralı, Kral Pop Radyo. Eskiden de şahane bir radyoydu, şimdi de öyle ama ben gelince daha bir güzel oldu ha? Ha? Ben bu fırsatı değerlendirip sponsorum Petrol Ofisi'ne bunu mümkün kıldıkları için ayrıca çok teşekkür ederim. Dinleyicilerimin mesajlarından anladığım kadarıyla sunucunun sponsoru kimse sponsorun ürettiği üründen sınırsız kullanabiliyor olduğumuzu düşünüyorlarmış. Da öyle olmuyor işte. Evet. Bildiğim paramla alıyorum yakıtı Petrol Ofisi'nden. Çünkü vasıtamın kıymetini biliyorum. Kıymet derken motosikleti 10 bin liraya almıştım. Şimdi 30 bin lira, ondan biliyorum. Yani kıymet... Artık yeni bir şey almak çok zor. Bak nişanlıma 3 kez evlenmiş adam alabiliyor. Evet. <laughs> Yıllar içinde kendime has bir komedi anlayışı geliştirdim dinleyiciler. Aslında herkesin bahsettiği konulardan bahsediyorum. Atıyorum kadın erkek ilişkileri, hayat pahalılığı, işte ölümler, kalımlar, savaşlar bilmiyorum ama uçuş şakaları, pilotlar, doktorlar. Mevzulara farklı dokunuş yapmaya çalışıyorum. Mesela uçuş şakalarımı sever müşteriler genelde. Evet. Umarım müşteri dediğim için alınmıyorsunuzdur. Belki beni arkadaşınız olarak görüyordunuz ama bakın müşteri veli nimetimizdir. Diğer yanda arkadaşlarımaysa nasıl davrandığımı bilmek bile istemezsin. Arkadaş olan bunu yapmaz yani. Bu yüzden iyi yani.
Bugün farklı uçuş ve havacılık şakaları tasarladım sizler için. Ekonomi sınıf ticari uçuşlar değil de bugün zengin insanların özel jetlerinde geçen konuşmaların mizansenini yapmaya çalışacağım. Evet. Mesela normal uçuşlarda uçak yemekleriyle ilgili ne tür şakalar yapılır? Atıyorum işte porsiyonlar o kadar küçük ki yayın yönetmenimin evinde parti verdiği zaman bile daha çok yiyorsun falan gibi böyle bir takım... <laughs> Arada lafımı sokayım, boş ver. Ya da ne bileyim yemeklerin iğrenç olduğu ile ilgili bir gönderme uçakta. Eğer bağırsaklarınızdakiler uçaktan daha hızlı hareket ediyorsa endişelenme zamanı gelmiş gibi. Özel jetiyle uçan adam şakası. Bugün jetimle seyahat ettim. Kolesterolüm kabul edilmez seviyelere ulaştı. Bu kadar çok ıstakoz servis edilir mi? Niye yiyorsun ki bu kadar çok, anlamadım. Ya da duruma özel. Hani jetlerde ikram ettikleri böyle kaz ciğeri ezmesi konserveleri vardır ya, her şeyin en kokoşu. Niye bu kadar zor açılıyor o konserve gerçekten? Yani kara kutuyu da aynı malzemeden yapsınlar. <laughs> Uçağı da aynı tenekeden yapsınlar. Ben genelde çalışma arkadaşlarıma takılmayı seviyorum. Çünkü ümit ediyorum söylediklerim yüzünden beni tek dava etmeyecek insanlar onlar. Evet. Atıyorum mesela biraz önce karşılaştık, çok özlemişim. Mert Rusçuklu'nun sabah programını tanıtıyorum. Şey diyorum, hafta arası her sabah Kral Pop Radyo'da kimsenin asla birlikte duş almak istemeyeceği biri. Mert Rusçuklu. Aynısını ünlü simalardan birine yapsam dava açar. Niye? Çünkü kimse şakadan anlamıyor artık. Herkes kompleksli, alıngan, şakadan anlamıyor. Kendimi öldüreceğim, tutmayın beni, yeter artık, şaka yapmak istemiyorum ya. Her gün belaya giriyor başım, bırakın beni. Bıraksana, bırak beni. Ayşe Hatun kişi. <laughs> Önal diyemedim değil mi? Dilim varmadı. İyi akşamlar herkese, güzel bir çarşamba akşamı diliyorum. Burası Kral Pop Radyo. Ben akşam şovu sunucusu Bay J lakaplı Roberto Dei Santi. Evet, ecnebiyim. Az önceki söylediğim gerçek adım değildi tabii. Ama hani aşağı yukarı adımın neye benzeyebileceğiyle ilgili bir fikriniz olsun istedim. Sevgilinle ilişkin nasıl gidiyor diye birkaç mesaj geldi. Fena sayılmaz, hayat çok zor. Dış etkenler olmasa aslında her ilişki yolunda gidecek ama bu defa sanki bir şeyleri doğru yapıyormuşum gibi geliyor. Evet, yani 10 ay oldu. Çok uzun sürmüş olmasına rağmen gözümde güzelliğini kaybetmedi mesela. <laughs> Yani çok hoş bir kadın. 10 üzerinden 7 falan diyebilirim. Yani o... Hadi yapmayın. Asla 10 olmaz. 10 üzerinden 10'luk biriyle beraber olamayacağım. Yani kendinizi dünyanın en güzel 10 kadınından biriyle düşünsenize. İdareci olmak lazım. Ama <laughs> tabii karşı tarafa da bulunmaz Hint kumaşı olmadığını hissettireceksiniz arada. Diyelim sıcak ve ateşli bir gece ama 7 numara size yanaşmaya yanaşmıyor. Evet. Umarım 7 numara diye bahsetmem kimseyi kırmıyordur. 7 numara. Bunlar insanlık değeri değil. İç güzelliği 10 üzerinden 20 de olabilir. Şu anda daha önemli şeyler üstünde duruyoruz. Dış güzelliğinden bahsediyoruz.
Yanaşmaya yanaşmıyor. Hemen internete girip dünyanın en güzel 10 kadınının resmini bulup ona göstereceksiniz. Bak hayatım, sen bunlar değilsin diye. Evet. Yani yıllarca estetik ameliyat olsan, spor yapsan, en pahalı kıyafetleri giysen 8 olur. Ama ben seni seviyorum. Hadi gel yanıma, çitlenmeyeyim. Evet. <laughs> Sevgilim diyor ki bazen yayında gerçekten pisleşiyorsun. <laughs> Evet yapıyorum. Evlilikte hiç aradığımı bulamadım. Eğer başka kadınlara bakmazsam, eşlerimin bütün afra tafrasını çekersem, uslu durursam yılın kocası ödülünü falan alacağımı mı düşünmüşüm? Ne yaptıysam rezalet de olacak iş değil. Yani diğer kadın diye bir konseptin hiçbir zaman farkında olmadım. Böyle bir opsiyonum olduğunu bilmiyordum ben. Sonra bir gün şirkete yeni bir kız geldi. Gerisini hatırlamıyorum. Bana da arkadaşlarım anlatıyor olanları. Bildiğin şuurum gitmiş bir süre. Evet. <laughs> Hatırlıyorum yıllar önce ilk eşime şey demiştim. Ya senin gibi güvenilir birini bulduğum için çok memnunum. Çünkü konserdeyken, gösterideyken, şehir dışındayken beni aldatacağın endişesi duymuyorum. Bana ne demişti biliyor musunuz? <laughs> Seni aldatacak vaktim yok ki benim. Ne? Vaktin mi yok? Vaktin yok. Ya benim yıllardır gitmeyi çok istediğim Fransızca kursuna gidemeyişimle aynı sebepten beni aldatmıyorsun. Vaktin yok. Yani günlük yapılacak işler çizelgende sıkıştıracak bir yer bulamadığın için aldatmıyorsun beni. Vay be. O günden sonra evden çıkarken hep şöyle buldum kendimi. Ya canım ben çıkıyorum bugün, evin dış cephesine mantolama yapıp yatak odasını kırmızıya boyadıktan sonra çocuğu okuldan alıp bademcik ameliyatını yapar mısın diye. Meşgul tutmaya çalışıyorum. <laughs> Selam. Millet, çarşamba akşamı Kral Pop Radyosu'nda ben Bay J'yi dinliyorsunuz. Hafta sonu yaklaşıyor. Umarım keyifli bir akşam yaşıyorsunuzdur. Olmuyorsa da bilemem yani, ne haliniz varsa görün. Çünkü biraz kendime konsantre oldum son zamanlarda. Milletin istediğini değil, benim kendim için istediklerimi yapmaya başladım. Tabii bazen ailemi özlüyorum ama işte ne yapacaksın? Kendim için bir şeyler yaparken uzağa taşınmamam gerekiyordu belki. Yani sıkıldıysam çocuğumun ne suçu var değil mi hayattan? Her gün babanı İtalya'dan ara, hatırını falan sor değil mi? Nasıl Bayce? Her gün İtalya'ya mı gidip geliyorsun? Yok ama aslında bunu yapacak param var yani. Anlaşıp böyle ortalama 20 gün 1000 liraya gidip gelsem 20 bin lira yapıyor. Niye olmasın? Benim kalibremde bir sunucu hak ediyor bunu zaten yani ama hayır, ben hep İtalya'dayım. Ya şaka ediyorum. Gezegen hiçbir yere gitmemize izin vermiyor. Yani bir yerden yayın yapma şansım olsa İstanbul dışında güneye taşınırdım. İtalya'ya niye gideyim ki? Büyük ihtimalle Marmaris, Fethiye'de falan olurdum herhalde. Evet. Böyle şeyler söylediğim zaman hemen dinleyicilerimiz böyle öfkeyle yazıyorlar. Antalya'nın nesi var? Niye Mersin değil? Kayseri'de otursam popom mu eskir falan gibi böyle saçma zaman. Ya arkadaş, yazlık, güneylik güzel yerler işte, onları şey yapıyoruz yani. Bu son sevgilimin davranış biçimi. Birkaç kötü huyu var. Bunu itiraf etmek zorundayım ama kimin ve hangimizin yok? Ha? En kötü huyu ne sevgilinin Bayce? Benimle birlikte en kötü huyu bu.
Benim gibi insanlarla görüşen insanlardan haz etmiyorum çünkü bu yüzden. Evet. Onun dışında ya telefonu kapatmadan önce mutlaka seni seviyorum lafını duymak istiyor, tamam mı? Ama bu çok tatlı bir şey Bay J diyeceksiniz. Hayır değil, her zaman uygun yerde olmuyorum bunu söylemek için. Geçenlerde toplantıdayım. Canım dedim şu anda toplantıdayım, sonra konuşalım. Tamam dedi ama önce seni seviyorum de yoksa kapatmam. Hayatım dedim toplantıdayım, sonra konuşsak. Söyle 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 seni seviyorum de bir kerecik bir kerecik söyle seni seviyorum. Şimdi toplantıda olduğum herkes bana bakıyor. Bu arada hani ben de sevgisini gösteren biri olarak tanınmaktan gocunacak bir insan değilim. Ama toplantıda olduğum şirketin müdür yardımcısına hasta oluyorum. Yani şansımı kaybedeceğim orada. Birine <laughs> söylemiştim size daha önce de. O kadar kötü bir alışkanlık oluyor ki kiminle konuşursam konuşayım şartlanmış bir şekilde seni seviyorum diyorum ya. Geçen dayımla konuştum, yaptım. 1,5 saat sabunla ağzımı yıkadım, hiç sevmem. Evet. Pizzacıya seni seviyorum diye kapattım. Normalde 30 dakikada geliyor. 5 dakikada geldi pizza. Sucuklar kalp şeklinde falan öyle. Arkadaş. Ya yine de memnunum. Yani her seferinde seni seviyorum diye kapatmak zorunda olmadığım halde kadını memnun etmek için yapıyorum bunu. Demek ki ya kıza değer veriyorum ya da kendime değer vermiyorum. İki tanesinden biri, evet. İyi günler, iyi akşamlar dinleyiciler. Adım Bay J. Burada Kral Pop Radyo'da uzun süredir hafta arası her akşam canlı yayına çıkıyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Çünkü yakında radyonun hissesini almayı düşünüyorum, biliyor musunuz? Kral Pop Radyo'ya 500 bin dolar ödeyip ortak olacağım. Şirket paspasları benim olacak. Evet. İşte öyle bir şirket burası. Paspaslarımız 500 bin dolar. Hayatımız saçma sapan sorularla dolu. Daha az soru sormaya gayret edersek ve gözlemleyerek işin içinden kendimiz çıkmaya gayret edersek insanlar hakkımızda daha iyi düşünür. Sinemada karşılaştığım arkadaşlarım ben ve kız arkadaşıma şöyle soruyor. Hey Bay J, burada ne yapıyorsunuz? Bilmiyor musunuz? Kara borsa sinema bileti işine girdik. Sinemaya geldik, lanet olası. 28 senelik radyo sunucusuyum. Alternatifi ne olabilir ki? Fuayede mısır patlağı mı satıyor olacağım? Ay yanlış anlamayın, mesleği aşağı görmüyorum. Ama benimle ne alakası var? Ya hayır, çok da büyütülecek bir iş değil mısır patlağı satıcılığı. Burada isterseniz içinizden bana hakaret edin. Mısır patlakçıları önemli değil. Ama ben burada entelektüel seviyesi yüksek bir komedi programı sunmaya çalışıyorum. Birdenbire mısır patlağı mı satıyorsun imalarına maruz kalınca tepki gösterdim doğal olarak. Acayip acayip sorular. Otobüste ayağıma topuklu ayakkabısıyla basan kadının sorusu. Ay pardon, acıdı mı? Hayır. Lokal anestezi etkisi altındayım ben. Hep. Uyuşturucu bağımlısı mıyım ben arkadaş? Çin lokantasında kendim sordum bunu. Sonra saçmalığı fark ettim. Tatlı ekşi tavuk güzel mi? Hayır, tamir çimentosuyla yapıyor. Ne kadar kötü. Yani ne demesini bekliyorum ki garsonun? Sık sık da içine tükürürüz, önermiyorum diye.
Ah. Bilim insanları Jüpiter'in uydusu Avrupa'da balık olabileceğini söylemiş arkadaşlar. Bence uyuşturucu kullanıyorlar ya da gerçekten işi yüzsüzlüğe vurdular. Nasılsa kimse aksini ispat edemez. Salla, Jüpiter'de balık var. Deniz levreği bunlar. Balıkçısız balık mı olur? Balık olabilir, olmayabilir de. Hayır, bilinmezlerle dolu birçok konsept var hayatta. Diğer yanda ben hep bilim dendiği zaman kesinlik olur. Hani bilimsel meselelerde diye düşünüyorum. Jüpiter'in uydusunda balık olabilir. Bazen gerçekten bu tür açıklamalar yapan bilim insanlarına şey diyesim geliyor. Tamam tamam hadi teşekkür ederiz. Hadi şimdi laboratuvarınıza dönüp oyuncaklarınızla oynamaya devam edin. Yapacak gerçek işlerimiz, yaşayacak gerçek hayatımız var. Meşgul etmeyin bizi. Neyse, dünya balıklarında Merkür var, cıva var işte. Temiz balık yeriz belki. Uzayda balık. Kömürde balık gibi. <laughs> Kiremitte balık gibi. <laughs> Uzayda balık. Ben hep uzayın sadece biz insanlar için yaratılmış boş ve uçsuz bucaksız bir yer olduğunu düşünürdüm. Jüpiter'deki balıklar da aynısını düşünüyor mudur acaba insan diye. Düşünebilen balıklar. <laughs> Evet, eski radyo karakteri ben. Akşam saatlerinde sizi yalnız bırakmayan Bay J, Kral Pop Radyo'da canlı yayında. İnsanlar sizden her gün iyi bir şeyler bekliyor. Abi düşünün, hangimiz iş yerinde her gün iyi bir şey yapıyoruz ha? Her gün. Ama nedense günlük sunulan bir komedi programında insanlar hep gülmek istiyor. Bay J'yi düğmesine bastım mı güldüren bir robot gibi görüyorlar. Şu iğrenç küresel mali kriz bozdu prensiplerimi. Yoksa yemin ediyorum şu binlerce liralık maaşım olmasaydı 5 dakika daha durmazdım burada. Vallahi stresli iş ya. Bu arada <laughs> eskiden işe yarıyordu da artık binlerce lira bana bir şey ifade etmiyor. Çok etkileyici gelmiyor. Yani binlerce lira evet ama mesela son elektrik faturam 375 lira geldi. Yani binlerce lira eskiden dayandığı gibi durmuyor yani, öyle değil. Bir de diyorlar ki Bay J, bu krizde ikide bir maaşını söyleyip insanların nazar değdirmesinden korkmuyor musun? Ya ben nazara inanmam. İnsanların gözü kalırmış. Hadi zenginim, yakışıklıyım, esprili, yetenekliyim. Milletin gözü kalsaydı şimdiye kadar bir yerden düşüp ölmüştüm. Ya da belki de bilemiyorum, kimsenin nazarı değmiyor. Belki de sandığım kadar yakışıklı, zengin ve havalı değilimdir. Ve kimsenin gözü falan kalmıyordur. Bu yüzden sapasağlamımdır. Neyden rahatsızım biliyor musunuz dinleyiciler? Sevgilimin tuvalet alışkanlıklarımı düzeltmeye çalışmasından değil, 10 ay beraber yaşadıktan sonra hala tuvalet alışkanlıklarımı değiştirmeye çalışmasından rahatsızım. Aldın mı? Yani Yani benim mantığıma göre birlikteliğinin 6. ayında hayatındaki erkek hala klozet kapağını kaldırmayı ihmal edip kapağın üstünde birkaç damla hatıra bırakıyorsa sen gelip oturduğunda paylaşacak bir şeyiniz olsun diye. Eğer bu kadar rahatsız oluyorsan ya terk edersin ya da dur bir 4 sene daha bu konuda dırdır yapayım belki düzelir demezsin yani, anladın mı? Ama Bay J sen de biraz düzelmeye çalışsana. Sanki bunları mahsus senden ayrılsın diye yapıyormuşsun havası oluyor. İşte hayır, ben de onu söylemeye çalışıyorum. Biz erkekler o kadar zeki değiliz ki plan filan yapmayız. Bu benim doğal halim. Birine bir şey yaptırmak için bir şey yapmam. Zaten bakın evliliklerde eğer imkanınız varsa ayrı banyolar tavsiye ediliyor. Biliyorum kokoş lüks bir durum yani evimiz zaten dev gibi, bir de ayrı banyolar. Benim çok sevdiğim bir çift var, yatak odaları ayrı. İyi bir gece uykusunun ardından birbirlerine sevgileri ve saygıları daha çok oluyormuş arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Ben zor biriyim. Bana bir şeyleri yaptırmak çok zor. Biraz taş kafalıyım, kabul ediyorum. Ve bir o kadar da kolay. Bence zor değilsin Bay J. Kapa çeneni, zorum. İşimi daha da zorlaştırma lütfen. Zorum. Bu arada hem zorum hem zorum hem kolay derken hafif meşrep anlamında değil. O apayrı bir problem benimle alakalı olan. O zaten psikoloğumla görüşüyoruz onu. İyice tanınması gereken ve kalıba sokulmaya çalışılmaması gereken biri olduğumu düşünüyorum aslında. Sadece kendimin değil, herkesin. Kalıba soktun mu beni batıyorsun. Olmuyor yani. Değiştirmeye çalışmayıp bu adam budur, böyle modifiye etmeden satıldığı gibi kullanacaksam kullanayım diyen olmadı bugüne kadar. Herkes kendi özel Bay J'sini yapacak. Oysa ki Bay J bu. Yani o kadar kaba ve güzel hatları var ki ama bir parçasını söküp başka bir parça taktım her tarafından ses geliyor ve güzel sesler değil ya. İnsanların önce kendilerini tanımaları, sonra diğer insanları değiştirmemeleri ve değiştiremeyecekleri gerçeğini kabul etmeleri gerekiyor. Hayatta her organizma kendi doğal ortamında hayatını sürdürebilir. Aksi takdirde özelliğini kaybeder. Bunu yapmaya çalışmak da ayıp olur. Ansiklopediden okuyormuşum gibi geliyor biliyorum ama değil, kaynak. Bugün bu sohbeti yaptığım canım arkadaşım, bir arkadaşım, vallahi fikir alışverişi. Bir alkış kendisine, bu yorumlarda ifadelerimi netleştirmemde yardımcı oluyor. Bana dedi ki Ganj Nehri'ni bilirsin, içinde ölüleri yıkıyorlar, kendilerini yıkıyorlar ve bakteri oranı sıfır. Aynı suyu al başka yere getir, aynı özellikleri sergileyemiyor. Yani size desem ki programın bundan sonrası bundan daha komik, inanmamanız için bir sebep görmüyorum. Bay J Kral Pop Radyo'da şimdi. Merhaba insanlar. Ben Fero'dan dinledik Demet Akalın. Kral Pop Radyo'daydı. Umarım keyifleriniz yerindedir. Kral Pop Radyo burası. Sizlere en iyi Türkçe pop müziği getirmeye gayret ediyoruz. Bay J, ben bu saatlerde akşamları dinlediğiniz karnavalın şefiyim. Eğer bir şeylerden memnun kalmazsanız yanımda çalışan bu dar gelirli zavallılara değil de bana gelin.
<laughs> Şaka ediyorum, dar gelirli falan değiller. Allah aşkına inanıyor musunuz söylediklerime? Bana göre dar gelirli. Yoksa sokaktaki insandan iyi durumdalar. Yani tabii benim gibi biriyle çalışıyor olmaları yüzünden ne kadar kazanırlarsa kazansınlar asla çok fazla iyi durumdaymış gibi hissedemiyorlar. Ama ne yaparsınız, hayat böyle bir şey. Şans, kısmet, piyango, soru işaretleri, bilinmeyenler, anlaşılmayanlar, kayboluşlar arasında gidiyoruz geliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ya tam vücut çalışmaya başlamıştım. Düzenli spora gidiyordum. Hatta kickbox seanslarımız da başlamak üzereydi. Grip oldum. Hastayken spor yapmayın diyorlar. Vücut iyileşeceği enerjiyi kaybediyormuş. Tekrar şişko olmak istemiyorum. Ya millet hani kaza yapmaktan korkar ya ölecek filan diye. Ben 5-6 ay öncesine kadar kaza yapmaktan değil, kaza yaparsam ilk yardım görevlileri yol kenarında üstümdekileri çıkarttığında oradan güzel bir kız geçiyorsa vücudumu görecek diye korkuyordum. Ölmekten falan değil ha. Ne? Lanet olsun, çıkartmayın üstümdekileri. Çıkartma. Bırakın, ölmek istiyorum. Şu kız göbeğimi görmeyecek. Hayır. Kesme kıyafeti, kesme. Kemiğim etten çıkmış, bence güzel duruyor. Bozma karizmamı. Aptal, yapma. Bu arada ben ilk yardımcı olsam bırakırım ne hali varsa görsün bunları söylüyorsa. Ha, sen ne söylüyorsun? Bu yüzden ilk yardımcı değilim büyük ihtimalle zaten. Ya formunuz yerinde olmadığı zaman canınız hiç kılık kıyafet falan almak istemiyor ya. Siz de eşinizin sizin için alışveriş yapmasından rahatsız oluyor musunuz arkadaşlar ya? Hayatımda üstümü başımı değiştirmek istemeyen bir kadına denk gelmedim. Yani bakın belki iyilik için, beni düşündüğü için yaptığını düşünebilirsiniz ama ben kıyafet alırken farklı bir amaç için alışveriş yapıyorum. Sevgilimse beni giydirmek için. Hani çıplak olma halinin tersini oluşturmak için, toplumda kabul edilebilir bir sosyal varlığım olsun diye. Yani kıyafet, anladın mı? Bense güzel görünüp genç kızlara kendimi beğendirebileceğimi düşündüğüm kıyafetler seçiyorum. Sevgilim alışveriş yaptığı zaman 70 yaşında emekli banka muhtemeti gibi görünüyor. Ben alışveriş yaptığımda parti çocuğu gibiyim. Woo! Kavga ediyoruz. Bu ne aşkım diyorum, ekose golf pantolonu almışsın. Ben golf bile oynamıyorum. Bu ne ya? Tamam, sen ne istersen onu alacağım dedi. Bu sefer de böyle iyice gençler için kıyafet yapan mağazalara gitmiş. Oralarda da böyle XX large aldığın zaman large gibi. Tabii gidip large aldı. Düdük gibi oldu bütün kıyafetler. Olmuyor. Bir tanesinin fermuarını çekmek için 6 ay uğraştım. Şimdi nasıl görünüyor biliyor musun? Fermuar zaten yarıya kadar kapanıyor. Sanki bir yılan beni yutmaya çalışıyormuş gibi duruyor. Hiç gördünüz mü o manzarayı bilmiyorum ama. Programın son anonsu. Canlı yayında Bay J Kral Pop Radyo'da. Sakın öyle alkışlarla, iltifatlarla doldurmayın, istemiyorum. Birilerine layık olmaya çalışmayı istemiyorum ben. Zor olan hiçbir şey istemiyorum hayatımda. Bence hayat bu kadar zor olmamalı. En azından benim için. Çünkü ben özel biriyim. İki dinleyici de aralarında şöyle, ay iyice delirmiş.
Şu son nişanlılık yaramadı. Evlilik fikri adama yaramadı. Biraz kabuslar görüyorum şu sıra. Evet, bir böyle güzel başlıyor rüya genelde ama böyle kötü kötü bitiyor filan. Boşanmış dinleyicilerim hiç geri dönüp bakıyor musunuz? Nerede hata yaptım diye. Yani neden olmadı, neden beceremedik diye. Çünkü beğenerek ve severek evleniyorsun. Ben mesela geçen gün ilk eşimle evliliğimizde kopma noktasını bulmaya çalışıyordum. Bir sürü tabii hatıralar canlandı filan. Bir sanırım bir yer yakalamış olmaya. 2000'lerde bir yaz sıcağında epey bir yürümek zorunda kalmıştım. Ve pişik olmuştum. Eve gittiğimde karım beni ters çevirip talk pudrasıyla pudraladı. Sanırım biz bir şeyleri orada kaybettik. Yani evet, büyük ihtimalle psikologlar daha iyi açıklayacaktır ama ilişkinin dinamiği değişti o gün yani. Evliliğimizin ilk yıllarında küçük bir dairede yaşıyorduk. İğrenç bir şey. Bir erkekle bir kadının küçük bir yerde oturması. Çünkü ağır kavga edildiği zaman karşınızdakinden kaçmak için gidebileceğiniz bir ikinci oda yok. 1+0. Sonra bir süre sonra büyük evlerde oturmaya başladık. İnsanlar çocuk sahibi olduğumuz için taşındığımızı düşündü. Biz de hayatta kalma savaşımızın bir parçası olduğunu sakladık herkesten. Küçük evde kavga edip çok acayip yani kafanızda planladığınız gibi gitmiyor işte. Dur şuna bağırıp çağırıp adisin pissin sen diye hakaret edeyim. Sonra da kapıyı çarpar mutfağa girer. Mutfak açık mutfak zaten, bir yere kapı falan yok, giremiyorsun yani. Düşünsen kötü bir söz söylüyorsun karşındaki, gidecek hiçbir yerin yok, hala yüzüne bakıyorsun. Oysa ki ağır hakaretlerden sonra prensip olarak karşınızdakine bakmamanız gerekir. Öküz, ondan sonra kafesin içinde delirmiş deney maymunu gibi sağa sola koşuşturuyor. Olmuyor yani. İlişkilere felsefi bir bakış açısı size. İlişkide talebiniz olmaması lazım. İşte o ilişkiler uzun ömürlü oluyor. Yani istekler ve kasadan para çeker gibi duygu çekmeye çalışmak tüketiyor. Misal geçtiğimiz senelerde bir sevgilimin yaptığı çok büyük bir hata vardı. Bana beni hiç sevdiğini söylemiyorsun, özlediğini söylemiyorsun diyordu. Çok iyi de diyordum, böyle şeyler ikide bir kural diye söylenmez demiştim. İnsanın içinden gelir söylemek, istemen lazım yani. Doğru olduğunu siz de biliyorsunuz dinleyiciler, yapmayın Allah aşkına. Tabii de demişti, demek ki beni sevdiğini söylemek içinden gelmiyor o zaman demişti. Güzel güzel nokta, iyi yakalamış. Şimdi ben de dedim ki yani böyle acayip isteklerde bulunduğun sürece gelmez tabii. Ya bir keresinde evin kapısından girdim, beni özledin mi diye sordu. Hayır dedim, seni özlemedim. 2 senedir beraber yaşıyoruz ve ben bakkala yarım ekmek içine kavurmalı sandviç yaptırmaya gittim. Çünkü hiçbir yemek pişirmeyi bilmiyorsun. Savaşa mı gittim geldim seni özleyeyim? Neden özleyeyim? Yani üstelik ya savaşa gitsem bu evden daha iyi yemekler çıkar zaten büyük ihtimalle. Açıklarınızı ortaya çıkaracak şeyler yapmayın. Neden beni sevmiyorsun? Anlatayım mı? Dırdır yapıyorsun. Her ayın senin için müstesna, benim için cehennemsi günlerinde iç savaşla mücadele eden, sana benden çok daha fazla ihtiyaçları olan bir ülkeye gitmeyip evde kalıyorsun. Annenin hakkımda söylediği şeylere kulak asıyorsun. Sonra da beni seviyor musun diye soruyorsun. Ah.
İyi akşamlar millet.
Petrol Ofisi'nden yakıt emniyet sistemi YES'le %100 garantili LPG Pogaz Bay J'yi sundu.